Merhabalar, bugün kabak mücver yapıyoruz. Karıştırma kabına iki orta boy kabağı rendeleyip üzerine bir adet yumurta kırıyoruz. Bir su bardağı unu ekleyip üzerine baharat olarak pul biber, kırmızı biber, karabiber, nane ve biraz da tuzu ekleyip daha sonra güzelce karışımı karıştırıyoruz. Pişirmek için tavayı ocağa alıp içerisine bir miktar zeytinyağı ekliyoruz. Benzer videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yağ iyice kızardıktan sonra içerisine bir kaşık yardımıyla küçük parçalar halinde karışımdan ekliyoruz. Tava dolana kadar bu işleme devam edip daha sonra kızaran yüzeylerini diğer tarafları ile değiştiriyoruz bir spatula yardımıyla. Mücverlerin iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra yine spatula yardımıyla artık tavadan alabiliriz ve karışım tamamlanana kadar bu işleme devam ederiz. Pişirme işlemi tamamlandıktan sonra artık servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.